Selamlar arkadaşlar, Arthur Gaming'in kanalına hoş geldiniz. Ben Arthur. Bugün sizlerle tekrardan her şeye sıfırdan başlıyoruz ve umalım ki bugün şans bizim yanımızda olur. iki üç günden beri yemin ediyorum sıkıldım artık ya. Nereye gitti bizim bu şansımız? Şu çekilişi yaptıktan sonra hayatım karardı resmen. <laughs> Neyse arkadaşlar, bayramın üçüncü günü. Üçüncü günde yani bu demek oluyor ki katılım için son gününüz. Elinizden geldiğince kullanıcı adınızı yorum olarak belirtmenizi istiyorum sizden. Aşağıda yorum kısmına en başa sabitliyorum yapmanız gereken şeyleri. Diğer iki videoda da var. Çok fazla uzatmadan tekrardan bayramın son günü, bayramınızı kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Şimdi çok fazla uzatmadan haydi Blackjack oyunumuza başlayalım. Evet beyler, oyunumuz başladı. Karo yedi, Karo kızı. Allah'ım. İyi, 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 iyi. Yan bahis minimum otuz beş alabiliyoruz bu Blackjack V I P Z masasında. on sekiz. Şöyle bir gidişatı ölçelim, biçelim, tartalım. İstenmez ya on sekize. Soft on sekiz ne kadar güzel elimiz var. Şimdi isteyeceğim. Gidecek bu eli yirmi bir yapacak. Ondan sonra gidecek ası açacak yanına. Ben o kadar güzel eli mahvettiği için oyuna küseceğim. Kalkıp gideceğim. Videoyu kapatacağım falan filan. Boşu boşuna elimizi mahvediyormuşuz bak. Bir şeyler oldu internete. Ne oldu lan? Haydi güzelim. Orada küçük bir kağıt yok. Okey. Evet. İlk oyun kötü bir oyun oldu. Hiç yoktan yan bahisimizi aldık. Bro... Bu oyun bakalım. on yedi. Tehlikeli bir kağıt. Çok sınırlı bir kağıt. Ama yerde on, on şey dört var. Bu belki bir teselli olur bizim için. Abi yemin ediyorum var ya, şey gibi böyle loser takımlar gibi oldum ya. Umarım. Bak şimdi sen. Heh, oh. Oh, oh sonunda. Sonunda. Karo sekiz. dokuz, on alır mıyım? dokuz verdim tekrar. Teşekkürler ya. Gerçekten teşekkürler. Buraya çekemeyiz ki abi.
Buraya çekilmez. Boom. Çok fazla sekiz çıkıyor arka arkaya ya. on yediye çekilmez. dört ver şuraya bayılayım. Şak. As. İyi. İyi kağıt. Ama yine on dokuz olmuyordu. <clears throat> Yerde küçük var ya. Yerde onlu yok. Umalım. Bizim radarlar madarların hepsi iptal oldu şu son zamanlarda. Aynen öyle. Bir oyun daha yapacağım bu masada. Bir kere daha deneyeceğim şansımı. Eğer olmazsa çıkıp gidiyoruz beyler. üç binin altına düşmemek için tam böyle bir beş yüz altmış otuz beş otuz beşlik bir bahis aldım. Ver artık be! Bir altı çıkarıp sokamıyorsun oraya ya. Bir altı çıkıp koy... Ya of! Şimdi durma yer kendini patlatsın diye bekle. Bir altı çok güzel olmaz mıydı? Bir altı çok tatlı olurdu. otuz beş otuz beş gidiyoruz, bir de yüklü giriyoruz. Ama dediğim gibi bu eli kaybedersek kalkıp gidiyoruz abi buradan. Çek on ikiye aynen. Güzelim lütfen o altıyı patlatman gerekiyor. Yalvarırım sana sarışıncık. Hadi kızıl kafa. Çok heyecanlıyım şu anda. Oo, tehlikeli kağıtlar. on, on altı. Güzel. Lütfen. Ah! Devam. Burada devam ediyorum. Burada devam ediyorum. Kurpiyerin değiştiğini bil-, bilecek olsaydım yemin ediyorum oturmazdım ya. <clears throat> Neyse, sinekten floşumuzu aldık. Yerde iki var, bizde on beş var. O yüzden bir sakin bekleyelim bakalım. Kurpiyer ne yapabilir? O ne lan, Tokyo geldi karşımıza. Ablanın suratına bakamadım oturur oturmaz da. Bu eli kaybedersek de tekrar dört binde diyebiliriz kendimize. Yani üç bin dokuz yüz otuz oluyor. Can Karası, Fraples, Ayuş, H O V K anasının ağzı bıcı bıcı bıcı. Bir şey diyeyim mi? on beşe hit yapsaymışız eğer altı yirmi bir yapıyordu. Ama yerde iki varken de on beşe çok çekilmez ya. Tamam, onluların zamanı güzelim. Oğlum çek lan. Lan çek oradan onluyu oraya lan. Bir el daha gideriz abi burada. Hatta bunu kaybedersek bir el daha gidebiliriz. Tam böyle üç bine yaklaşmak için. Ama çok kötü kağıtlar veriyorsun be güzelim.
Çok kötü kağıtlar vermedin ya. Yerde küçük bir kağıt olabilir. Bunu her dediğimde de as çıkıyor burada ve blackjack oluyor. O yüzden on bire double atmıyoruz beyler. Ve papaz çıktı. Hmm. Burada nasıl iki papaz arka arkaya geldiyse burada da gelmiş olabilir. Yani böyle böyle olmuş olabilir. Neden olmasın? on çıktı, on çıktı. Bu da on bekliyor. Ben de on bekliyorum. Bu da on bekliyor. Şimdi buna da vermeyecek muhtemelen. Aynen. Biz bekliyoruz. Bize de vermeyecek. Bu elemana on verebilir. Güzel. Güzel abla. Güzel. Güzel. Ayuş güzel. Çok güzel yaptın lan. Şimdi bize güzel bir kağıt verme ihtimali var. Aha var. Konuşturtuyordun beni şimdi. on üçe bir kere daha isteyelim. Çok iyi lan. Bu güzel oldu. O kadar kağıt çekti, yerde kimse patlamadı. Onludan sonra olabilecek en iyi şey abi. İki parça parça dokuz. Çok güzel. Bu da bum. Yes! Yes! Haydi. Ya biz niye hep küçük kağıtlar alıyoruz ya? üç ver var, yan bahis alalım. Yok, o da yok. Çok kötü. Blackjack var sanırım. Olmasın. Lütfen olmasın. Lütfen ablacığım. Ay ay. Şuraya oturacağım. beş koltuk dolu. En köşeye geçtim. Karo iki en köşeye geçince niye boktan bir kağıt veriyorsun ya? Bu ne ya şimdi? Birisine gider blackjack verir. Buradan buna gider karodan flush verir. Bize geldi on dokuz yaptı. Tamam güzel. Birisine gider straight verir. Bu garibim zaten on yedi. on olsun bari. Oh. Oh. Blackjack zamanımız geldi. Aha. <laughs> Arthur'un radarları açık ama değil, bir saniye, daha buradaki kağıt belli değil. Arthur'un radarları açık. Buyurun. <laughs> Çok, abi çok iyi oldu lan. Teşekkürler yavrum. Ağlamayana meme yok tabii ki doğal olarak.
Haydi. Güzelim. Orayı yirmi yap, on dokuz yap. Çok umurumuzda değil. Sadece tek olmaması gereken kağıt as. Çok güzel. Çıkıyoruz abi galiba. Biraz daha mı? Yo. Aa, ona da okeyiz tabii ki. Bu da güzel kağıttır. on yedi. Yer kendini patlatır mı? Ne diyorsunuz? Oo. Gerilime bak. I M D B'den dokuz, on üzerinden dokuz alan korku filmi gibi. Deyde deyden. Bum. Geçmiş olsun. Aa, çok güzel lan ablacığım, çok güzel. Sinek iki ne be? Kadın. Tam yedi sekiz dokuza double'ım. yediye değil. sekiz dokuz. Oh. Oh ablacığım benim. Oh be. Bu çok iyi oldu. Tamam, koyduğumuz bahsin otuz lira fazlasını aldık. otuz beş lira. Artı bir de ayırıyoruz. Haydi bakalım. Color Pair verdi abi. Çok güzel oldu Color Pair. Color Pair bomba gibi geldi. Ona da harbiden olabilecek en iyi kağıtlardan birisini verdin. Şanslı herif. Sweden ne istedi? Boom! Lan ne kadar güzel eller veriyorsun abla. Abi şimdi şöyle on iki on iki yaparsa her türlü on ikilere çekiyoruz. Tamam mı? Bu konuda bir anlaşalım ilk baş. Evet. İdare eder. on ikinin birisini isteyelim. Buraya da muhtemelen tek kağıt çekeceğim. Şu on ikiye bir isteyelim bakalım. Ay ablacığım, şom ağzıma yani küfür ettireceksin illa ya. O iyi. Şimdi bir onlu daha çıkart. Yapmazsın öyle bir şey. Neden? Çünkü Arthur Gaming'in bir <laughs> şamar olanıdır. Yeter. Yeter, tamam. Abi çok kötü ya. O on ikiye çekilmemezlik de yapılmaz ki. Hayır, lütfen, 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 lütfen. Yes! Alt, alt limit koyamıyoruz hala. Abi alt limitimizi koyamadık çünkü lütfen, lütfen, lütfen. bir altı, onun bir altı. Bunun bir altı lazımdı bize.
Alt limitimizi koymadık beyler çünkü çünkümsü beş binin altına iniyorduk son bahisimizle. Yani iki yüz küsür liralık bir bahisimiz vardı. Eğer bu eli alırsak artık alt limit koyarak ilerlemeye başlayabiliriz. on altı bir kere daha gidecek. Bir kere daha gideceğiz. Tamam yeter. Yeter, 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 yeter. Yeter. Çok iyi lan, alt limitimizi koyuyoruz artık. Evet beyler, alt limit beş bin. Alt limitimiz beş bin. Ee, dokuz. Hmm, güzel. Güzel bir kağıttır kendileri. Güzel bir yer oldu buraya. Ama bu da on bekliyor işte. Böyle bir sıkıntı da var. Acaba hangimiz daha mutlu olacak? Sweden. Yarışalım ve görelim koçum. Bakalım kim daha şanslı? Sweden. Haydi bakalım dostum. Oh, sanırım o benden daha şanslı lan. Sanırım Sweden bizden daha şanslı. Turkey versus Sweden. Boom! Harbiden o bizden daha şanslıymış. Onun bir altını veriyorsun bize. Niye böyle ırkçılık yapıyorsunuz ki biz Türk'üz diye? Niye böyle, niye böyle ırkçılık var? Bize de versene onluyu. Güzel lan. Çok iyi. Huh. Hadi bakalım. Haydi ablacığım. Karo yedi çok kötü. Karo yedi çok kötü. Bir karo yedi daha ver. Bir karo yedi daha gelmedi. on beşe karşı on. Şimdi şuralara bir versin bakalım. Birinci kağıt küçük. İkinci kağıt. Aa, bu büyük. Uf. Tam aradığımız kağıttı ya. Tam aradığımız kağıttı ya. Burada da çekiyorum. Ya çekmeyecektim ben. Niye çektim ki? Ben çekmeyecektim abi oraya. Benim kafamı kim karıştırdı lan? Şu ibne karıştırdı benim kafamı. İyi, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Lütfen ablacım lütfen. Ablacım lütfen. Ablacım lütfen. Ablacım lütfen. Kahküllerini öldüm. Lütfen. Lütfen. At gibi kadın. <laughs> Yes!
Ne? Beyler yanlışlıkla iki bin yüz liralık bahis aldım. Yanlışlıkla iki bin yüz liralık bahis aldım. Yanlışlıkla iki bin yüz liralık bahis aldım. Huh! Abi yanlışlıkla iki bin yüz liralık bahis aldım. Abi yanlışlıkla iki bin yüz liralık bahis aldım. Ne yaptım lan ben orada? otuz beşten arttırıyordum onu, iki bin yüz oldu orası bir anda. Ha. Ha ablacım lütfen. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kalbim atıyor şu anda. Bir soğuk su içelim. Ablacım yalvarırım sana. Orada on olmasın. Asla on olmasın. Yalvarırım sana. Yes be! Yes be! Yes lan! Yes! <laughs> Beyler yedi bin beş yüz alt limit, yanlışlıkla çok efsane bir hareket yaptık. Allah'ım bak bir de yan tarafa yetmiş atmışım gidip de. Elim ayağım titriyor şu anda, yemin ediyorum elim ayağım titriyor. Oh! Abi yedi bin beş yüz alt limit, tamam. Sakin oynuyoruz. yedi bin beş yüzü de indiremedik. Bir oyun daha yapabilecek miyiz? Yaparız ya. Bir oyun daha gideriz. Of! Kasayı ikiye katladık. Oh kalbim. Kalbim duracak şimdi. Oh. Yok, bir kere daha istemeyeceğim. Dur. Dur. Hadi bakalım. Hadi ablacığım lütfen. Hadi ablacığım lütfen. Yok. Okey. Önemli değil. Abi kasamız yedi bin yedi yüz seksen de kaldı. Şöyle yapacağız. Haydi biraz rulete geçelim. Evet beyler. Son olarak yedi bin beş yüze indirdik bakiyeyi rulette. Son sayı otuz dörttü. otuz dördü boş bıraktık. otuz, şu ilk iki sıraya yüz kırkar lira girdik. Eğer kazanırsak
What is all these
bir yüz kırk daha koyuyoruz kasamıza. Ne geldi lan? otuz geldi. Güzel.
All gone from thirty-nine open the face on sale closing.
Güzel. Okey. Şimdi üst sırayı boş bırakıyoruz.
And no Scribble.
Abi şimdi umalım ki alt iki gelsin, üst tekrar etmesin. Üst tekrar ederse aynı miktarlarda yüz beş yüz beş bir oyun daha yapabiliriz. Uf, çok heyecanlıyım ya. Abi o iki bin yüz liralık bahis beni direkt öldürdü.
So
Bir geldi, tekrar etmedi. sekiz binin üzerine çıktık ve baba burada durur abi.
Come please see the money stay
Şöyle bir sıfıra, bir otuz altıya,
So please try the money.
bir de yirmiye gidelim bakalım. Son oyun. Sesini kısıyorum. Arkadaşlar çok inanılmaz hatayla, çok yanlış bir şekilde <laughs> tamamen yanlışlıkla iki bin yüz liralık bahis alıp da onu da gidip kazandık ve sekiz bine çıktık abi tekrardan. Şu anda kayıp kazanç oranı yapmıyorum. Bu katladığımız kasa inanılmaz güzel oldu. dört bin lirayı sekiz bin lira yaptık. Yalnız yirmi dedik, on dokuz geldi. Okey. <clears throat> Hiç önemli değil, hiç önemli değil, hiç önemli değil. Zaten bitirdik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Şu iki günlük şanssızlık serimizi sonunda kırdık, bitirdik. Dediğim gibi bugün son gün, yarın çekilişin kazananlarını açıklıyorum. Elinizden geldiğince bütün videolara yorum atmaya çalışın. Arthur Gaming Vol üç kanalında bayram hediyesi olarak yarın herkese değil, herkese değil tabii ki, öyle bir bütçemiz yok <laughs> yani. <laughs> on kişiye yüz T L vereceğiz sadece. Çok fazla değil. Dediğim gibi arkadaşlar yapmanız gereken tek şey sadece aşağıdaki linkten üye olduğunuz kullanıcı isminizi yorum kısmına belirtmeniz. Ne kadar çok yorum o kadar çok pere. Ne kadar çok yorum o kadar çok money. Money is money der bir tane İngiliz amcamız. İngiliz bakkalcı amcamız hatta. Neyse arkadaşlar, bayramınız tekrardan, geçmiş bayramınız şimdiden mübarek olsun. Mutlu olsun, kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen bize çok görmeyin. Kendinize dikkat edin. Böyle serilerin gelmesini de istiyorsanız like tuşuna abanın lütfen. Bu da artık benden size bir hediye olsun. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Bol şanslar.